Borsa 295-300 dolar seviyesine doğru bana göre gidiyor. Bugün de 519'u gördü TL olarak. Yani 11.252 falan açtı. 11.519 şurada kala kala zaten 12.000'e, yani 300 dolar olsa 40 liradan işte 12.000 yapar. 400-500 lira bir puan kaldı yani yukarı yönde. Biraz dikildi gibi gözüküyor. Hani bugün bir doji olmuş, seviye geçildi. Mumların boyu biraz ufaldı. Biraz satıcı geliyor gibi gözüküyor tabii ki. Ama normal. Yani ortalamaların üzerinde. Geri gelip 11.250'yi de test edebilir. Biraz boşluk da açılmış düne nazaran. Daha doğrusu cuma gününe nazaran. Burada belki bir iki gün geçirebilir. Sonra tekrar yola devam edebilir. O şekilde bence.